Böyle birikmiş o kadar çok kargo var ki şuraya bakın. Bunları açalım hem birlikte. Bu kitap mücadelemi özlediniz mi? Nostalji. Mircea Cartarescu'ya okunduğunu tahmin ettiğim, ay inanılmaz bu arada, anneannemin evinin perdeleri. Bu pek çok insanın perdelerinden ilham alınmıştır. Ha. Çok övülen, bana da önerilen bir çocuk kitabını sipariş ettim. Acayip merak ediyorum bunu, hemen okuyacağım. Adrian'ın Atı Yok adlı bu çocuk kitabı. Rivera'dan bir gönderi var. Burukluk gelmiş. Çok sevdiğim, kitaplarına gerçekten bayıldığım Hakan Bıçakçı. Kendisinin Geçici Manzara adlı yeni kitabı yayınlandı. Uzun zamandır bekliyordum Hakan Bıçakçı'nın yeni bir kitabını. Yasmin adını Yasemin diye okuyup inanılmaz. Yasmin Zaher'miş. Amerika'da yaşayan Filistinli bir yazar. Yasmin Zaher'in Bozuk Parası yayınlandı. Bu çok ödüllü bir kitap. Bayağı da merak ediyordum. Hem Goodreads'in böyle aşırı öne çıkardığı kitaplardan biri, okuyucuların daha doğrusu öne çıkardığı. Hem de 2025 Dylan Thomas ödülünün de sahibi olmuş. Kasiyer. Kasiyer aslında bir yeniden basım. Daha önce de farklı bir kapak tasarımıyla yayınlanmıştı. Yine Hüseyin Can Erkin'in çevirisiyle şu şekilde yeni kapak tasarımıyla bu Uzak Doğu edebiyatının inanılmaz yani artık kitapçıları domine ettiği bu dönemde hem Türkiye'de hem tüm dünyada bu arada. Siyah Kitap'tan da Kaya Genç'in yeni kitabı gelmiş. Şehir. 20'li yaşlarının başlarında Amsterdam'a giden ve orada böyle bir arkadaş grubunun dört mevsiminde geçen 2000'li yılların ilk başlarını da böyle buram buram hissettiren bir romanmış bu. Aşırı okumak istiyorum. Çok merak ediyorum. Mauro Corano'nun Çivisi Çıkmış Dünyanın Sonu adlı metni. Bunun hikayesi epey ilgimi çekti. Patrick Hamilton'ın Yalnızlığın Esirleri adlı bir yeni kitabı çıktı Jaguar'dan. Günter Grass'ın yeni bir, yani Türkçe'de sanırım daha önce yayınlanmamış bir romanı yayınlandı. Dişi Fare. Bu da kalınca bir roman ama Nobel Edebiyat Ödüllü usta bir yazar. Biliyorsunuz Teneke Trampeti'ni ya okumuşsunuzdur ya izlemişsinizdir herhalde, bir klasiktir. Tüm dünyayı kavuran, her yerde gördüğüm bir başka kitap. Ketsu'nun Tuhaf Resimler adlı kitabı Domingo'dan yayınlandı. Böyle bayağı acayip bir kapak tasarımıyla. Çok, içi de çok şık bu arada. Kutuma gideyim. Yine yeni çıkan Sara Messa'nın Aile ve Bir Aşk adlı bu kitapları. Bir aşkla ilgili bayağı güzel şeyler duydum. Ve anne çocuk ilişkisi üzerine bir kitap. Annenin kitabı. Siren Edemen çevirisi ama Siren Edemen biliyorsunuz çok başarılı bir çevirmen. Kutsal Geyiği Vurmak, Laros alt başlığıyla. Dev Bob Dylan kitabı. Arkadaşlar buna yani aşık gibi bir şey olmuş öyle. Daha jelatinini de bile açmadım. Orada açık bir kitabı karıştırdım, bir kopyasını. Bu kadar aldıklarım. <laughs>